Selamünaleyküm canlarım. Evet, bugün sizinle filoş oyası yapacağız. Facebook'tan çok mesaj aldım. Ee, lütfen yapım aşamasını paylaşır mısınız diye. Hanımlar bakın, filoş iplerimiz bunlar. Üstünde kasnak ipi yazar. Bakın şurada dokuz kat polyesterdir. Yani tuhafiyeye gittiğinizde bunu dokuz kat polyester e, kasnak ipi derseniz size verirler. Renklerinin ne isterseniz varsa onu alabilirsiniz. Ben şimdi krem kullanacağım. Genelde kaplan oluyor. Altın başağın iyi ama o da e, zor bulunuyor yani. Şimdi hanımlar, çoğu kadının derdi neydi? E, çok mesaj alıyorum. İpimiz böyle ördükçe açılıyor, kötü oluyor. Şimdi ben buna bir çare buldum. Nasıl yapıyorum? Şimdi mesela diyelim şunu bir metre olarak düşünün. Bakın şimdi ben az yapacağım ki kesip ekleme yerlerini size göstereceğim. Şunun, şimdi şunun bir metre olduğunu düşünün. Bakın şunun ben az keseceğim şimdi. Bir metre kadar bakın kesiyorum böyle. Ancak yöntemini böyle buldum. Kestim. Bu ip burada dursun. O yine işime lazım olacak. Evet, hemen alıyorum. Ana rengimi aldım. Hemen tığ battıma girdim. Bakın tığ battıma girdim. Sonra ne yapıyorum? Aldım bu ipimi, filoş ipimi bakın. Şu arkadan, arkadan canım benim al, arkadan. Şurada kalsın. Sonra zaten onu yakarsın sen. Göstereceğim sana. Şuradan gir bak. Tekrar aynı tığ battısının içine gir. Oraya sabitle. Sıkıca. Bakın sabitledim. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi beşli papatya yapacağız. Hanımlar şimdi elime iyi bakın. Yani bunu yapmak ilk başlarda biraz zor oluyor ama sonradan eliniz alıştıkça yapabilirsiniz. Şimdi bakın. Şimdi buraya altı zincir çektim ya hanımlar. Bunun ebatında bak. Ebatında altı zincirin ebatında al. Bu her filoş yapanın e, yapı şekli farklıdır. Benim de böyle bakın. Bu ipimi alıyorum. Bu tığımın üstüne geçirdim canım. Bak geçirdim ya. Sonra bunu bir orta boy ebatta, çok büyük değil, açılma yapar. Aldım bak. İpi içinden geçirdim. Bunu geriye yatırdım. Kapadım bir. Sıkıca kapatıyorum bakın. Bir. Sonra ne yapıyorum? Ne yapıyorum sonra yine? Bunu bunun üstüne atıyorum. Bak. İyi bak. Elime iyi bak. Bunu al. Bunu al. Bu ipini al. Bunun üstüne at. Üstüme, üstüne attım ya. Küçük, orta boy. Sonra al ipini bunun ortasından geçir. Sonra yine geriye yatır. Kapat. Ne yaptı? iki.
iki. Sonra ne yapıyorsun? Sonra tekrar bir tane daha alıyorsun. Bak bir tane daha al, tığının üstüne geçir. Şurayı bak. Şurayı, şu kısmı bakın. Şu kısım var ya. Şu kısım bol olmasın. Bakın gösteriyorum şu kısım. Yani şunu geçirdin ya canım benim. Bak geçirdin ya. Bunu geçirdin. Bunu böyle it iyice. Yani şurada boşluk, e, beyaz ip kalmasın bak. Geçir. Sonra sıkıca böyle kapat. Ne yaptı? üç. üç. Eğer bunun ebatlarında böyle biraz küçük olduysa ona göre de düzenle. üç. Sonra ne yapıyorum canım benim? Yine tekrar getirdim üstüne. Kapadım. Bak içinden geçirdim. Geriye doğru yatırdım. Kapadım. Burayı sıkı yapın. Yani şu, şu sıradaki bakın. Şunlar var ya şunlar. Bunlar bol olmayacak hanımlar. Bakın. Bunların bol olmaması için de şu beyazların ne yapacaksın? İyi bak elime. Ne yapacaksın? Bunu atıyorsun ya üste. Attın ya bunu üste bak. Tığının üstüne attın. Şurayı, şurayı ileri iteceksin ki orada beyaz ip bol gözükmesin filoş ipin. Böyle geriye çek mökkemle. Sonra kapat. Bak kaç oldu? beş. Sonra geliyorsun. Geliyorsun canım benim bu en bak şu var ya şu. Şu en baştaki zincire gir. Çek ipini. Kapat. Sıkıca kapat. Şimdi beş zincirimizi çekelim, öyle düzleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı pardon. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz canım benim? iki zincir atlayıp üçüncüye batıyoruz. Bunun tığ battısını da çok e, geniş yapmayın yani. Bu arada bizim kuş gene bakın. Şimdi bu böyle oldu ya, şu an benim kamera önümde olduğu için tam eşit yapamıyorum. Bakın. Şimdi diyelim siz böyle yaptınız, böyle oldu değil mi? Ne yapacaksın şimdi biliyor musun? Bunu al eline düzle. İlk yapanlar için al eline düzle bunu. Bak mesela ne oldu? Şu baştaki küçük oldu değil mi? Baştaki küçük oldu. Ne yap? Hemen bunu tut, bu tarafa doğru çek. Ebatları aynı düzenle. Sonra canım benim şimdi ne yapıyorduk? Bu e, tığ battısı şey, bir tane çiçek yapıyoruz. Sonra iki tane de ara yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu aralarda da beş zincir çekiyoruz ara yapımlarında. Şimdi ne yapacaksın? Yine yine gel buraya. Bak gel.
Bunu bunun üstüne geçir. Burada bir tane yapacağız. Bak üstüne geçirdim. Şöyle tuttum. Bak tuttum bunu böyle. İçinden geçirdim. Bunu geriye yatırdım. Kapadım. Şimdi bunun belinden bu, burada kaçtı diyelim. Bak şu an benimki kaçtı ya. Hemen çek uzat. Korkma. Sonra ne yapıyorsun? Bunun bu tek olduğu için kaçabilir. O yüzden şöyle belinden gir bunun. Bak. Belinden gir. Al bunu. Sıkıca mökkemle. Bak. bir, iki, üç, üç, dört, beş. Sonra ne yapıyoruz? Yine iki tane ara bırakıyoruz. Dediğim gibi aralar çok geniş olmasın bunda. Bakın. Şimdi bu diyelim böyle kötü durdu. Şöyle attığını düzle. bir, iki, üç, dört, beş. Yine beş bir tane daha yapacağız bundan. Ne yapıyoruz? Gel. Bunu bunun üstüne at. Bak attım. Attım. Ha bu arada bu ipin, bak bu arada bu ipini rahat bırak. Aşağıya ikide bir elinle böyle yap bak. Yaparken tut aşağıya sal. Bırak. İkide bir yap ki sana sıkıntı çıkartmasın. Gerçi kestik, sıkıntı çıkartmaz da. Şimdi canım benim ne yapıyoruz? Tekrar al bunu. Alıyorsun bunu. Bunun üstüne getir. Bak üstüne getir. Böyle tut. Hı. Bak burada tuttum. Baş parmağımla içinden geçirdim. Bunu geriye yatırdım. Belini büktüm. Ne oldu? Şimdi ne yapıyorum? Bakın oldu. Şimdi bunun tam zincirin belinden giriyorum bak. Girdim. Aldım. Burayı tut. Möhkem kapat. Anladın? bir, iki, üç, dört, beş. beş. Bak şimdi ne oldu? Gel. Bu büyük oldu değil mi? Ne yap? Hemen çek. Heh. Hemen ötekinin ebatını ayarla. Düzle böyle. Sonra ne yapıyorsun? Tekrar iki tığ battısı bırakıyorsun. Üçüncüye giriyorsun. Şu an benim buradaki tığ battılarım enli olduğu için ben bir geçiyorum. Bakın. Şimdi gelelim tekrar çiçek yapımına. Sonra nasıl kesip yakacağınızı göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Ne yapıyorduk canım benim? Yine, yine bunu alıyorsun. altı zincir çektik. Yine bunu alıyorsun. Bunun üstüne getir.
Getir. Çok büyük çiçek yapma. Kapat. Bir. Tığının üstüne al. Tığının üstüne al. Bak. Tığımın üstüne geçiriyorum. Tekrar şu dibinden iyice ileri doğru itiyorum ki altta beyaz potluk yapmasın. Kapat. Sıkı zincir çek, kapat. Çek iki. Sonra ne yapıyorum? Tekrar üstüne atıyorum. Tekrar burayı böyle yukarı doğru götürüyorum. Geriye doğru yatırdım. Sıkıladım. Çektim. Bak üç. Tekrar üste getirdim. Yukarı doğru itiyorum alttan. Bakın şurayı yukarı doğru itiyorum, bu şurayı. Geri yatır. Bu tarafa doğru çek. Kapat. dört. dört. Tekrar üste getirdim. Kapadım. Bakın beş. beş oldu. Şimdi ne yapıyorduk? Gel buraya en baştaki, yani en <clears throat> bunun sonundaki, buradanın en baştaki zincire gir. Çek, kapat. Burayı böyle, şurayı şöyle tut, çek ki sıkıla. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gel düzleyelim bak. Ne oldu? Biri büyük, biri küçük oldu değil mi? Gel şimdi. Dediğim gibi hanımlar, eliniz alıştıkça böyle yapacaksınız. Şimdi ne oldu bu? Bak. Şu ortadaki büyük oldu. Kenardaki küçük oldu. Dediğim gibi kamera önümde olduğu için ben şu an tam denk getiremiyorum. Zaten biliyorsunuz video çekmekten sinir oluyorum. Belim bu arada koptu. Bak düzledim, ne oldu? Düzeldi. Sonra ne yapıyorsun yine? Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ara yapıyoruz. Bak iki tane ara yapıyoruz. iki tane ara yaptım. Bak iki tane, beş tane zincir çekiyorum. Yine ipimi, ipimi yine tığımın üstüne doladım. Şuradan ileriye doğru itiyorum. İpimi, mavi ipimi beyazın içinden geçirdim. Bak geçirdim. Bunu geri yatırıyorum. Kapadım.
Sonra ne yapıyorum? Belinden giriyorum, kapatıyorum. Ne oldu bu şimdi? Çok büyük oldu değil mi? Çek. Çek düzle. Şimdi çek düzle bunu. Sonra böyle yaparak hanımlar ilerliyorsunuz. Zincir çekmedim. bir, iki, üç, dört, beş. Tığ battısını bunun sık yapın hanımlar. Yani sık yapın derken iki tığ battısı bırakacağız ya, çok geniş yapmayın, kötü durur. Bak. Oldu. Şimdi diyelim ki geri sarar izlersiniz hanımlar nasıl yaptığımı. Şimdi gelelim ipe. Şimdi diyelim ki ipin bitti. Şu kadar kaldı değil mi? Bak. İyi bak şimdi bitmedi ama bitti sayacağız şimdi. Şimdi ipin bitti, bu kadar kaldı. Daha yapacak yerin yok değil mi? Çünkü kesmiştik güzel örmen için. Yoksa ip açılıyor. Çünkü bütün hanımlar bundan dertli. Şimdi bunu at geriye canım benim. Bunu geriye at. At bunu geriye. Bunu geriye at. At bunu geriye. Bunu yakacağız sonra. Sonra tekrar yine ip kes bir metre boyunda veya bir metreden fazla. Bitti ya diyelim. Getir bunu. Bunun bak. Tekrar aynı tığ battısına bunu montalayacağız. Bak. Bunu geriye at. Tut bunu burada. Bu sizin için belki şimdi zor olabilir ama eliniz alıştıkça kolay olacak. Yoksa diğer türlü kesinlikle öremezsiniz. Bunu at geriye. Ula bir atamadım gitti ya. Dur. At geriye bunu. Sonra bunu tekrar bunun altına koy. Bak şu kadar bıraksan yeterli. Koy. Yine aynı tığ battısından gir. Devam et. Anladın mı? Bak. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı tığ battısından devam ediyorum ve tekrar ne yapıyorduk? İpimiz bitmişti. Yeni tekrar ekledik. Şimdi tekrar üstüne aldım. Ara yapıyorum bak. Sonra belinden geçirdim. bir, iki, üç, dört, beş. Atladım. Buraya geldim, kapadım. Şimdi gelin arkaya kısma bakalım ne oldu. Dediğim gibi benim tığ battım geniş. O yüzden bir bırakıyorum ben. Siz iki bırakın. Evet. Şimdi ne yaptık? Oyamızı yaptık değil mi? Bir de hanımlar, e, benim filoş oyasında çok dikkat ettiğim şey şu zincirleri lütfen çok sık çekin, güzel çekin. Şimdi gel arkasına geçelim. Bak arkası ne oldu? Böyle oldu değil mi? Tut bunu, al bunu canımın içi. Bak.
Yoksa sürekli açılacak ipin. Al bunu buradan, fazlalıkları kes. Bak fazlalıkları kestim. Kestim değil mi fazlalıkları? Aman dikkat et, başörtünü yakma. Şimdi ne yapacağım? Çakmağımı alayım. Bu arada çakmağımın şeyine bakayım. Çok fazla şey de olursa yakmasın yazmayı. Şimdi ne yapacağım canım benim? Normalde biliyorsunuz çok yakılıp e, yakıp yani yakılıp <laughs> e, eklenen şeyler var. Şimdi ne yapıyorum bak. Yalnız bu çakmağım benim. Bak gördün mü? Ah, bu kadar. Yani seni hı hı. Bu hiç ütülendiğinde burada belli bile olmayacak. Anladın mı canım benim? Hiç. Daha güzel. Ben şimdi buradan onu sen daha kısa kes. Onu güzel yap. Yani bu filoş olduğu için kesinlikle zaten e, açılma falan yapmaz yaktığın zaman. Anladın değil mi? Yani ben bu işin yolunu böyle buldum. Ha sürekli yakıp edeceğim mi dersen sürekli yakıp edip e, monte edilen oyalar da var. E, yani onu demek istiyorum hani yakıldığında da bir şey olmuyor. Anladınız değil mi hanımlar? Bunu böyle ama güzel yakın, başörtünüzü yakmayın. Evet hanımlar, e, dediğim gibi oyamız böyle. İsterseniz e, bir tane daha şey yapalım. E, çiçek yapalım. Gelin son çiçeğimiz olsun. Ne yapıyorduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çiçeklerde altı. Bakın bu da çok şey yapmışım. Sık olmuş bak. Olmadı. Kötü duruyor. Ne yapıyorum? Bir tane bıraktım ya. iki, üç, dört, beş. Zincirleri dediğim gibi hanımlar güzel çekin. Bakın zincir çok önemli. Zincirleri böyle pot kötü olursa hiçbir işe yaramaz bak. Şimdi gelin bir tane daha çiçek yapalım. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yapıyoruz? Tekrar bakın zinciri mesela ben burada bol çektim. Bol çekmeyin sakın. Al bunu tığının üstüne geçir. Tut buradan. Mavi ipini filoşun içinden geçir. Hanımlar bu ilk başta sizi çok zorlayacak. Ben söyleyeyim size. Sabırlı olmanız lazım. Ben ilk yaptığımda fırlatıp atmıştım filoş ipi filan, tığ bu ne diye. <laughs> Sonra ne yapıyorduk? Bak bir çiçeğimizi yaptık. Tekrar getir. Üste at tığının üstüne. Ne yapıyorum? Tekrar içinden geçirdim.
iki. Tekrar tığımın üstüne getirdim. Bunu yavaş yavaş açıp açıp bakıp yapacaksın canım benim. Tekrar arkaya doğru ittim şeyimi. Bu tarafa doğru çektim. üç. üç. Tekrar üstüne getirdim. Tekrar geriye yatırdım. Zincirle çektim. Kendime doğru çekiyorum ki şu alt, şu beyaz kısım pot durmasın. dört, beş. Evet, bakın beş tane oldu. Ne yapıyoruz? Buradan en baştaki, en sondaki alttan en üsttekine batıyoruz. Zincirimize girdim. Sıkı bir şekilde kapatıyorum bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yapıyorum? iki tane atladım. Üçüncüye batıyorum. Heh. Şimdi bu ne oldu? Yamuk bir şey oldu. <laughs> Yamuk bir şey oldu. Ne yapıyorsun bunu? Al eline düzle. Papatyalarını düzle. Bak şimdi. Mesela ne oldu? Bu baştaki, baştaki bak böyle düzle. Yani her seferinde geriye dön. Ebatları ayarlamaya çalış, çal, çalış. <laughs> Konuşmayı da unutuyorum. Bu arada da çok hastayım hanımlar. Bak. Düzle. Anladın mı canım benim? Düzle yani. Elinle düzle. El ütüsü yap sürekli. Yatır dizine düzle. Yatır dizine düzle. <laughs> Evet hanımlar, filoş oyamız böyle. Şunları çok bakın. Şunları çok büyük çekmeyin. Çok iri böyle bazılarını görüyorum. Ha bu kadar yapıyorlar. Yani gerek yok o kadara. Heh, bunun e, küçüğü de şey say, yani bunun küçüğü de olmaz. Bu gayet iyi. Bakın. Zincirleri güzel çekin. Bakın mesela şunun zincirini bol çekmiştim. Evet hanımlar işte. Görüyorsunuz. <laughs> Neyse. <laughs> Olur böyle şeyler. <laughs> Bakın şunun zincirini bol çekmişim. Ne kadar kötü. Şuna bakın bak. Yani şöyle bir görünüm olmasın. Anladınız mı? Şöyle bir görünüm olmasın. Zinciri sıkı çekin. Dediğim gibi kamera önümde olduğu için <laughs> böyle çekiyorum. Gördünüz kameramda zaten düştü. Ee, dediğim gibi evet hanımlar. Gidiyorsunuz tuhafiyeye. Bundan alıyorsunuz. Ekran resmini alın bunun. İstediğiniz rengi alın. Bu da krem rengi. Beyazı var. Evet hanımlar. Allah'a emanetsiniz.